Elazığ Belediyesi Ataşehir Mahallesi'nde kapsamlı temizlik çalışması gerçekleştirdi. Elazığ Belediyesi bu hafta Ataşehir Mahallesi'nde tüm ekiple kapsamlı temizlik çalışması yaptı. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada rutin çalışmalarımızın yanında sürdürdüğümüz temizlik seferberliği kapsamında bütün mahallelerimizde genel temizlik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızın daha temiz ortamlarda nefes almalarını sağlamak ve çevre kirliliğini önlemek adına bizler elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Her hafta farklı mahallemizde temizlik çalışmalarımız devam edecektir. Lütfen çevremize sahip çıkalım, çevremizi temiz tutalım denildi. Ekipler tarafından kapsamlı çalışma mahalle sakinleri tarafından memnuniyetle karşılanırken Ataşehir Mahallesi sakinleri yapılan temizlik çalışmasından dolayı Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür etti.